Merhaba arkadaşlar, şimdi beni iyi dinleyin. on gün önce tam denklik aldığımız bir adayımız vize başvurusunda bulundu. İDATA'da evraklarını teslim ederken tam denklik belgesinin orijinalini alıyorlar. Adayımız itiraz ediyor çünkü ben her adayımı tembihlerim. Orijinal belgelerinizi hiçbir yerde bırakmayın diye. Belki oradaki çalışan da o an bilemedi. Kimseyi suçlamıyorum burada. Belgenizi alıyoruz, vizeniz pasaportunuzla birlikte iade edilecektir diyorlar. Ve bugün adayımızın vizesi çıktı. Fakat pasaportunu teslim alırken belgesi yoktu. Şimdi gün içinde konsolosluğa gelecek ve belgesini isteyecek. Umarım hemen çözülür. Burada önemli olan, altını tekrar tekrar çiziyorum arkadaşlar. Orijinal belgelerinizi hiçbir yerde bırakmayın. Sizden bunu isteseler de hayır deyin. Yani siz orijinalle zaten gidiyorsunuz, gösteriyorsunuz, fotokopisini veriyorsunuz. Bu yeterli. Benim de geçmişte bir mağduriyet hikayem var. Yeri gelmişken anlatayım. Almanya'da bir kuruma vatan, Alman vatandaşlık belgemi teslim ettim. İstediler, ben de verdim. Daha gençtim, daha naiftim diyeyim. Sonrasında bize böyle bir evrak vermediniz dediler. Yani kendimden şüphe duydum. Yani böyle bir evrak kaybedilmez. Çünkü o evrakı bir kere veriyor Alman devleti. Aradan bir yıl geçti. Bir özür mektubuyla bana o belge gönderildi. Yani böyle şeyler olmamalı tabii ki, fakat olabiliyor. O yüzden orijinal belgelerinize sahip çıkın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.